Merhabalar. Bu videoda bu gördüğünüz pita ekmeklerini yapmaya çalıştım. Oldukça lezzetli olan tam buğday unuyla yaptığım bu pita ekmeklerini dilerseniz bu şekilde açarak sandviç ekmeği olarak da kullanabilirsiniz. Yahut da tamamen üstünü açıp kapalı pizza olarak da kullanabilirsiniz. Hemen malzemelerle beraber yapımına geçelim. Karıştırma kabına şekeri ve kuru mayayı aldım. Üzerine ılık olan sütü ve suyu ilave edip hafifçe karıştıracağım. Yarım bardak suyu da daha sonra ilave edeceğim. Hafifçe karıştırıyorum. Üzerini streçle kapatacağım ve ılık bir yerde mayanın aktifleşmesini sağlayacağım. Ilık olan fırınıma koydum ben. Orada mayam aktif hale gelecek. Tam buğday unum ve beyaz unum var. Tuz. Kabımı yağlamak için zeytinyağım var. Yine oda ısısında yarım bardak yoğurdum var. Aktif hale gelen maya karışımına yoğurdu ekliyorum. Sonrasında her iki unumu da karışıma ekleyip hamurumu yoğuruyorum. Dilerseniz tamamını tam buğday unuyla da yapabilirsiniz. Sonrasında tuzumu ilave ediyorum. Beyaz unu da ekleyerek biraz su miktarı fazlaca olan bu kıvamda bir hamur yoğuruyorum. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra tezgah üzerine alıp biraz daha un ilave ederek toparlıyorum ve biraz daha yoğurmuş oluyorum. Hamurumu böylece hazır hale getirdim. Kıvamı bu şekilde olmalı. Hafifçe toparlıyorum. Karıştırma kabında mayalanmasını bekleyeceğim. Kabımın tabanını yağladım. Hamuru içerisine alıyorum. Üzerini de hafifçe yağlıyorum ki strecime hamurum yapışmasın. Gene hamurumun kabarması için ılık olan fırına koyacağım. Ve fırında iki katına çıktıktan sonra da işlemlerimize devam edeceğiz.
Gördüğünüz gibi hamurum iki katına çıktı. Güzel bir şekilde mayalandı. Hafifçe söndürüyorum. Oluşan gazını birazcık boşaltıyorum. Tezgahımı unladım ve hamurumu 10 eşit bezeye ayıracağım. Pita ekmeklerinizi eğer büyük yapmak istiyorsanız 6-7 tane beze hazırlayabilirsiniz. Daha küçük yapmak istiyorsanız beze sayısını artırabilirsiniz. Ben büyük orta arası sevdiğim için 10 tane beze hazırladım. Bezeleri de hazırladıktan sonra tekrar mayalanması için bekleteceğiz. Bekleteceğim tepsinin altına hafifçe un serpiyorum ve muntazam yuvarlaklar oluşturup tepsime diziyorum. Bir kez daha mayalandırmamızın sebebi hamurumuzun daha rahat açılması için. Üzerini bu şekilde kapatıyorum. 20 dakika sonra bezeleri açmaya başlayacağım. Bezelerim biraz daha irileşmişler, görüyorsunuz. Çok hafif unlayarak açmaya başlıyorum. Bu büyüklükteki bezeleri 15, 16, 17 santim çapında açarsak tam normal pita ekmeği kalınlığında pişirmiş olacağız. Daha kalın istiyorsanız daha küçük de yapabilirsiniz. Hamurlarınızı ister oklavayla, isterseniz elinizle de açabilirsiniz. Merdane yardımıyla da açmak mümkün. Beşer tane iki tepsiye yerleştirmiş olacağım. Birinci tepsiyi yaptıktan sonra ben ikinci tepsiyi açarken tepside de dinlenmiş olacak. Bu arada 250 derecede fırınımı alt üst ayarda ısıttım. İki tepsim de hazır. Önce hazırladığım tepsiyi fırına veriyorum ve 9-10 dakika pişiriyorum. Çok çabuk piştiği için kesinlikle fırının yanından ayrılmamanızı tavsiye ederim.
İlk tepsimi çok fazla pişirmedim. Çünkü evde bazıları çok pişmiş seviyorlar, bazıları çok pişmesini istiyorlar. Onun için bu tepsiyi biraz az pişirdim. Unu çok fazla atmamanızı da tavsiye ediyorum. Görüyorsunuz unlu unlu olunca çok da güzel görünmüyorlar. İkinci tepsimi de çıkardım. İki tanesinin üzerine su püskürtmüştüm. Onlar çok fazla bombeleşmemişler ama rahatlıkla ortaları açılabiliyor. Çok az un serperek açmanızı tekrar hatırlatıyorum. Bu şekilde arasını açıp sıcak sıcak içerisine tereyağı koyup mis gibi yiyebiliriz. Tam buğday unu da olduğu için oldukça lezzetli oldular. Böylece videomun sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.